Lan oğlum bak.
O soldan girdiler.
I got supplies.
Ahmet kıpraşma.
Tövbe yarabbim.
Ay Allah belanı vermeyene.
Nereden vurdu?
Nereden?
He karşıdan. De karşıdan vurdu abi seni.
Geldi, soldan geldi.
Ali abi tutun.
Silah çarpıyorduk şuradan, bir Uzi alacaktık ya.
Al al abi. dokuz milimleri sana attım buraya Uzi ile.
Git var mı?
Abi bandaj var olur mu Ali abi?
Burada A K var. Şunu aldım.
Ali abi şu bandajları al.
Bandaj basıyorum basıyorum basıyorum.
Buzsuz al abi.
Basıyorum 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 basıyorum.
Tamam abi. Ben içeriden silah bulup geleyim diyene kadar seni bitirdiler orada. Ali abi nereye oynuyorsun?
Kanka arkamda biri vardı, vurdum onu. Şu radara doğru.
Bu adamlar ne çabuk burayı lootlamışlar.
Ne bileyim anlamadım ki.
Ali abi kar doksan sekiz var.
Abi sargı var mı sargı?
Ali abi dokuz milim istiyor musun? Toplayayım mı?
Yok yok yeter. Yeterince topladım şu. Aha adam var.
Hangarlarda hiçbir şey çıkmadı. Evet. bir altmış iki var mı onlarda?
Ben lan ben Scar'ı alayım diyecektim.
Araba attım attım at.
Senin neyin var? Senin silahın yok. Al al sen al. Al. Şeyi Ali'ye verecektim hesapta da.
Şimdi mermisi yok onun zaten.
Mermi al al mermi vereceğim sen. Al sen Scar'ı. Ya da gel A K M ile değişelim gel.
Ali abi
A K ile değişelim onu. Al.
sağdan ben açıldım.
Dur geliyoruz. Oradan mı gidiyorsun?
Abi bir kit bir kit sargı bir şey olan var mı?
Var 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 var. Al, pardon.
Kardeş bende bandaj var.
Ahmet dur geldim. Al şu kitabı. Şu içeceğe de bas. Attım orayı, içeceğe de attım. Ben şunun peşine gideyim.
Hala baktın mı?
Ali adamı gördüm şurada.
Enemies ahead!
Bak gidiyor.
Bir tanesi orada, bir tanesi de çatıda. C'lerin çatılar topluyor abi.
Ulan gavur musun be silah? Zorlan bayıldı. C'nin çatısı mı? Laptop abi onun hard diskinde bir problem var.
Bak şundan var.
Muhtemelen öyle de. Gördüm, öbürünü de gördüm.
Orada
Ali burada.
Enemies ahead!
Ha helal.
Bir kişi daha var onun yanında. Bir kişi daha var.
Geldi bana doğru.
Ali abi öndeyim. Yanındayım Ali abi. Onu da baydım Ali abi.
İyi, bu da bayılmış.
Helal sen kral.
Baygındı baygın.
Kral bir kişi daha olacak. Adamlar lootlarına bak.
Bunda bir M dört var. Aldım. Araba geliyor. Araba geliyor.
Abi
Gidiyor.
abi.
Uuu.
Helal lan Ali abi.
Ağzını burnunu dağıttım onun.
Nerede Ali abi?
Daha şu dağda.
Enemies ahead!
Giderken bak.
Arabaya gel. Ahmet abi.
Giderken bakalım şu. Geçer miyiz Ahmet?
Geçtik abi.
Ah- Ahmet abi sekiz x'i.
He, aldı mı? Nerede?
Depo full.
Ahmet dördü attım oraya. beş elli altılara bak. Zebil gibi. Bunun yakıtı nasıl?
Gelin abi.
Şuna bak.
Full. Bununki full.
O biraz daha fazla.
Çünkü daha iyi abi.
Ha, fişek atmışlar Ali.
Nereden abi info
Tam karşımızda şöyle.
Enemies ahead!
Yok biraz sol.
Tamam.
Gördün zaten. Hadi basalım. Ali, Ali dur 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 dur.
Allah sana var mı?
Ali dur dur.
Abi kulübeye girelim. Kulübeye girelim. Sen girdim ya abi.
Ölürsem oyunu oyunu kapatırım vallahi zaten.
Ölürsen kabrime gelme istemem. Ali abi fişek bu taraftan mıydı abi?
Böyle bir yerdeydi ama göremedim ki. Şöyleydi şöyle.
Enemies ahead!
Alan içinde.
Buralarda
Ha attı attı pardon, ha buraya attı.
Alana gidelim.
Enemies ahead!
Şurada şurada gördün mü?
Arkadaki evleri at.
Kanka sağda, sağdan tepeye çık.
Arkadaki evleri at.
Adam açıkta. İlk evde bak koşturuyor adam orada. Bizi ateş ediyor. Yo bastılar orayı galiba.
Şimdi dur vuralım.
Bize sıkıyor, bize sıkıyor.
üç üç gördüm.
Çok yedi.
Vurdum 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 vurdum. Gördüm onu.
Ya Retron, Retron bir git.
Ona gelecekler. Mecbur gelecekler ona. Açı arıyorum. O ne yapıyordu lan dibimde?
Abi sağ evden bir yerden atıyorlar.
O kulübeye gelecekler. Şuradaydı adam. Şuraya sığındı.
Enemies ahead!
Ha yukarıda. Bir tane kulübe de var. Bir tane üstünde var. Biri nerede? Canımı zor.
Adam şurada şurada.
Enemies ahead!
Hani tam şu üstte biri var. Ha, geçti arkaya.
Enemies ahead!
Tamam sollayacak o beni. Ben de onu solluyorum hemen.
Oo.
Bayılma. Ali abi kaldır. Ali abi kaldır.
Oha.
Bayılma.
Kıpraşma. Oğlum o nasıl yatıyordu lan orada? Adam yatıyordu ha. Abi bunlar değişik gidiyor Ali. Jet gibi gidiyor. En sağa geçti şu anda. Yemedi.
Info var mı?
Çatı. Şu çatıda. Bir tanesi altında.
Enemies ahead!
Bir tanesi de şurada.
Enemies ahead!
Bak çatı altında kulübenin sağı. O bakıyor. Çatıyı düşürdüm.
Helal.
Şu içeri giriyor biri.
Enemies ahead!
Abi bitir.
Kanka biri şuraya geçti gördüm.
Enemies ahead!
Bir çatı çatı.
Ama tavan arasındaydı işte, o aradaydı.
Çatıda mı gördüm abi ben bir tane?
O beni nasıl vurdu?
Hmm.
Gördüm seni gördüm. Tam şurada bak.
Enemies ahead!
Çıkar
Bakar mısın oradan?
Çıktı. Geçti abi.
Abi yalnız ben adamın ateş edişini beğenmedim ha.
Adam solda abi, solda.
Adam soldan sıkıyor.
Ali bana doğru gel. Al sis atıyorum sana. Benim buradan çıkmam lazım.
Çok yedi abi bu.
Vazgeç.
Ala, abi alana gidelim mi arabaya?
Oo.
Gidelim.
Ha çıktı abi.
Gelin abi gel.
Ha dur abi, dur abi.
Yandan bin Ahmet, yandan.
Sene yavrum.
Oradan gitme, oradan gitme. Heh, tamam.
Ha.
Adam, adamı drop'u yedirmedim Ali abi.
Kanka bunları...
Abi bekle bekle abi.
Geldiler.
Niye durdun? Bitir abi şunu.
Kit var mı kit?
Kaçtı la.
Ahmet çok gö çok gösterme.
Bende var, bende var. Al. Al al abi.
Çıkacak oradan. Çıkacak adam çıkacak. Adam çıkacak bak bakıyor.
Altına kit attım. Bir daha bak, bir daha bak. Adamı kaldırıyor şu an solda. Sağdaki Ali abinin baygınını kaldırıyorlar.
Şurada tam şunun arkasında.
Enemies ahead!
Tamam.
Bir tane daha düşürürsek gideriz.
O kalktı. Öbürü kalktı da.
Ben kiti basıyorum.
Bir baksana oğlum be.
Gittirin Ali abi.
Alan iyi.
Haydi gidelim ya.
Hadi oğlum bir bak la.
Bakayım. Kanka hastaneye kadar sür.
Ahead!
Durdu. Tepende.
Sağda bir araç mı var abi?
Ben,
Hastane önünde incir ağacı.
ben şu
Ali abi sen duruma bak, ben bir canımı fullleyeyim abi.
şu drop'u bir yiyeyim de geleyim.
Ali abi. Bus var mı abi?
Araba geldi.
Aa araba geldi.
Araba araba araba.
Bitirdim ikisini de. Baba siz kırmızı tor e, Toros'takine bakın.
Abi. Burada biri daha var.
Enemies ahead!
Aha. Bir dakika, şu sağda biri var lan.
Enemies ahead!
Sürünüp duruyor.
Lan bir kit yok mu be?
Aha birine daha baydım. Adam şurada.
Enemies ahead!
Ha?
Bana kim vuruyor lan?
Evden vuruyorlar, evden.
Nerede? Evde yok abi kimse.
Adamlar burada burada.
Enemies ahead!
Oradan geliyor işaret.
Aha bitirdim orayı.
He, daha araç var.
Abi şurada bir yerde sürünüyor gibi birini gördüm ya.
Enemies ahead!
Tutamak yok mu ya?
Ha motormuş, özür dilerim. Özür dilerim motor.
A açılı var. Gel şu Ali karşıda bitirdiklerine bir gidelim.
Gelin abi, onlarda keskin nişancı vardı herhalde. Bana bakıp duruyorlardı. Binin abi şu arabalara.
Yuh, üç araba mı gidiyoruz?
Ya benzinin bolluğu nereden geliyor ya? Benzin yetmiyor abi.
Vallahi yok, bende yok ki.
Benim benzin bitirdim.
Araba.
Ha, bitir abi. Salih seni vuranlar onlar.
Abi duvarın dibinde baygın var. Ali abi arkandayım. Ali abi arkandayım. Arabanın arkasında Ali abi.
Araba. Bomba attım oraya.
Çok ince headshot.
Helal. Arkanda hemen abi.
Hı?
Bittiler abi.
Adam böyle vurulmaz. Buna biraz önce sıkıntı indirenler biliyorsun değil mi abi? Bayıltan.
Fişek varmış, adam fişek atmış ya. Bir yerden bir araba geliyor, ben sana söyleyeyim.
Abi ara drop düşüyor. Drop oynuyorlardır ya da sağımızda solumuzda duruyorlardır.
Yok ağam, yok yok. Arkadaşlar yayınlarımıza yeni gelenler hoş geldiler. Ali gördüm gördüm, adam ev, adam evde, adam evde.
Mehmet abi drop alacağız.
Enemies ahead!
Evde do, şeyden göründü.
Bir dakika abi, bir dakika abi.
Bug'dan göründü. Bak arabaya bindi, arabaya bindi.
Arabayla çıktı, arabayla çıktı.
Kapat kanka, kapat.
Bir arabaya bin, arabaya bin. Sen de abi.
Son adam.
Arkadaşım mı ki o da?
Ağaç, o öldü, direkt öldü. Bitirdik. Ağaçta duruyorum. A ben uzaktan bir gördüm ama.
Adam evin içinde.
İçeriye giriyorum abi.
Ha burada burada burada. Win.
<laughs>
<laughs> Garibim çömelmiş bekliyor orada ya lan.